Madem sizi e, haksız, tırnak içinde haksız yere Sinan Ateş cinayetiyle ilişkilendiriyorlar. Madem M H P'yi ve sizleri haksız ithamlarla Sinan Ateş cinayetiyle ilişkilendiriyorlar. O zaman hakikaten yani toplumun, milletin kafasına şöyle bir soru beliriyor. Siz M H P'liler olarak dava arkadaşınıza neden sahip çıkmadınız ve ailesinin çabasına? Sinan Ateş cinayetinin aydınlatılması için neden mücadele etmediniz? Neden günlerce sessiz kaldınız? Bu sorunun yanıtı yok sizlerde. Hem bu cinayetten hiçbir şekilde bahsetmiyorsunuz, hem bahsedilmemesi, konuşulmaması için elinizden geleni yapıyorsunuz. Ayşe Ateş'e, Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'e bir başsağlığı dahi dilemiyorsunuz. Sonra da tutup iddianamede yer alan deliller üzerinden bu meseleyi araştıran, suçluların bulunması için mücadele eden gazetecileri tehdit ediyorsunuz. Yani daha önce de defalarca türlü tehditlere, baskılara, maalesef suikastlere kurban gitti bu ülkede gazeteciler ama bitmedi ya bu meslek, bitiremediniz yani, bitiremeyeceksiniz. Bu ülkede suçluların peşine düşmekten vazgeçmeyecek gazeteciler bitmeyecek, tükenmeyecek. Kötü bir haberim var size.